Selam dostlar. Bugün Top Tier bir uçakla oynayacağız. Kendileri JH-7A, Çin'in uzun süredir beklediği bombardıman uçağı. Kendinin ekstra olarak hedefleme podu taşıdığını da görebiliyoruz. Hemen videomuza geçelim. Dostlar, ilk oyunumuza girdik, kalktık. Şimdi belli bir süre ilerledik. Şöyle bir sıkıntısı var uçağımızın. Direkt sıkıntısıyla gireyim. Arkadaşlar, kalkışta gayet hızlı uçak. Ama top speed olarak bizim gereksinimlerimizi karşılamıyor. Bir Mach hızıyla gidiyor. Bu bildiğimiz F5'in hızı. F5'in hızında gidiyor. Diğer bütün uçaklar bizi geçiyor. Özellikle bombardıman yaparken bu bize aşırı sıkıntı yaratıyor. Ne gibi bir sıkıntı yaratıyor? F4'ler bile bu uçaktan daha hızlı base'e gidebiliyor. Bir dakika. Pardon. Hastalığı yeni yeni atlatıyorum da dostlar. Hapşuruk tuttu. Bakın, buradaki insanlar bombardıman yapmaya gidiyorlarsa büyük ihtimal bizi geçeceklerdir. Bir adet F4 kilitleniyor. İyi özelliğimiz sol taraftaki bilgisayarın bütün uçakları gösteriyor olması. Teknolojik. Mesela burada bize F4 kilit atıyor. Onu fazla kale almamıza gerek yok F4'ün kilidini. F-14'ler kilit atsa aşağı doğru ineceğim. Bakın şu Mirage 2000 bizi geçti mesela. Onun bombası yoktur umarım. Veyahut şunların kesin bombası var. Özellikle şu MiG-23 ML'in. Şöyle bir missile geliyor. Aşağı doğru inelim. Bakın gelen missile'ı görüyorum 4 kilometre üstte. Flaplerimizi aldı. Hafifledik. İyi oldu. <laughs> Ulan ne kadar füze geldi bize. Flap'imizin teki kırıldı. Şimdi yukarıdan bir tane uçak bize doğru iniyor. Onu görüyorum. F-14 tamam. Flare'larımız bu arada büyük karşı tedbirler. Bunu o kadar kolay vuramazlar flare'larımızı. Şöyle bırakalım. Flare bırakalım. Ya hızımızı keselim. Tamam. Base'i aldık büyük ihtimal. Şimdi. Güzel. Bir base'imizi aldık. 700 puan yaptık bile. PL8'e geçiyorum dostlar. Şuradaki F-15'e. Buna PL5 atacağım. Çünkü bize kıçını döndü. Bakın. Bize kıçını dönene neyse öldü. <clears throat> Şuna PL8 atacağım. Lan atamadık. O kadar kötü attık ki. Dönelim. Uçağın dönüşü çok güzel. Tabii flap'in biri gitmeseydi çok daha güzel olacaktı dönüşümüz. Şöyle bir dönüşü yapalım.
PL8 sallayalım buna. Flare atıp kaçacaktır büyük ihtimal. Atmazsa alırız zaten. Heh, vurduk. Çok güzel. PL8 füzesi çok güzel bir füze arkadaşlar. PL5C füzemiz de bu da gayet güzel bir füze ama kafa kafaya çok etkili değil. Ama şu arkadaşa bir sallayacağım. Heh, onu da vurduk. Şuna da sallayalım. Vuramadık. Gördüğünüz gibi. Şu F4'ü de toplarımızla vurup yavaştan base'e döneceğim. F-14'ü vuralım ya da. F4'e yetişemedik. Tamam, şöyle gazı kesiyorum. F-14'ten daha iyi dogfight'ımız olduğunu düşünüyorum. Şöyle gaz verelim tekrar. F-14'te evet, onu da aldık toplarımızla. 91 tane topumuz. 2 dakikalık yakıtımız kaldı. Şöyle <laughs> ADG'yi kapatıp yavaş yavaş base atacağım. Şuraya doğru hareketlenelim. Hatta şu Tornado'ya da bir dönüş yapayım. Ama Tornado bize kafa atacak ya. Vurdu. Çakıldı. Çok güzel. Aferin sana. Bizim arka kanadımızı aldı ama bu bizi götürür. <laughs> Yani iki defa hasar aldık. Hala uçuyoruz. Gayet kaliteli bir uçak. Gördüğünüz gibi. 2500 puan yaptık. Arkadaşlar base bombalamak bu uçakla zor. Gerçekten zor. Ama bombalayabilirseniz de <laughs> bombalayabiliyorsunuz. 700 puan veriyor. Gayet güzel. Ve 3000'e yakın da XP veriyor premium hesapla. O da gayet güzel. Şimdi ne kadar kazandığımızı gösteririm zaten. Hızlandırayım burada biraz videoyu. Dostlar, durum güncellemesi yapayım. Oyun bayağı bir uzadı. <laughs> Yeni base'ler ortaya çıktı. Yeni base'ler peydahlandı. Ve 3 adet düşman uçağı var. 1, 2, 3. Bir tanesi üstümüzde. Şu an bize de kilitleniyor karşıdan biri. F4 var karşımızda da bir adet. Alçaktan gideceğim çünkü radar füzesi olan uçaklar var karşı tarafta. Şu base'i gidip bombalayacağım. Dostlar, yeni durum güncellemesi şimdi. Şurada Tornado diye bir uçak var. Görüyor musunuz? Bana doğru son hız geliyor. Zaten kilit de attı. Şu base'i bombalayıp bu arkadaşa bir PL8 yollayacağım. Evet, bize gayet hızlı geliyor. Ama artık yetişemeyecektir. Şöyle bombalarımıza geçiyorum. Yaklaşamıyor zaten. Şöyle. Şuraya bir bombaları bırakıyorum. Çok güzel. Bıraktık bombaları. Şimdi dönelim Tornado'ya.
Bakın.
注意过载，
Üs imha edildi. 2790 verdi. İşte bundan bahsediyordum size. 3100 puan yaptık. Tornado öldü. Şu arkada bir F-14 var. Biraz hızlandıralım yine buraları. Çok oyun uzun olmasın diye. Bir de F4'ümüz var. Base'e döndü büyük ihtimal. Yavaş yavaş biz adamların base'ine doğru gidelim. Düşük hızlardan. Herkes ölmüş. Bir tek F4 kalmış büyük ihtimal. Hızlandırayım. Eğer görürsem adamı tekrar başlatırım.
拉起，
Dostlar galiba elemanı gördüm. 18 kilometrede bir F4 var.
拉起，
Kitlendik şu anda. Zaten o da oyundan çıktı. 2100 puanımızı yaptık. Benim artık oynamaya ihtiyacım yok dedi. Çıktı arkadaş. Bakalım ne kadar kazanacağız. Çok içime sinen bir oyun olmadı ama yine de 3100 puan yaptık. İki defa base bombaladık. Uçak amacına tamamen erişmiş oldu. Bakalım ne kadar kazanacağız. Gördüğünüz gibi 21.714 kazandık. <laughs> Gayet güzel. Ben şimdi saçma bir jet araştırdığım için 5. seviyeden düşük verdi. Normalde daha yüksek verecektir size. 21.700 verir. Hatta daha fazla 22.000, 23.000 bile verebilir. Hemen yeni oyunumuza geçelim. Dostlar ikinci oyunumuzdayız. Kalkışımızı gerçekleştirdik. Bakın çoğu uçağın önündeyiz şu anda. Hızlı kalkıyoruz. Daha yeni söylediğim top speed olayı da dostlar bizim uçak bir tık stok gibi. Motoru falan güncellemedim daha. Hani ekstradan artı 70-80 kilometre hız daha kazanacak bir uçak. Ona göre hesaplayın. Büyük ihtimal F4'ler bu uçağa yetişemeyecektir geliştiği zaman. Bakın şu an bile bir tane özelliği açtım. Kanat onarımı artı 24 verdi. Şu an onun hızını görebiliyoruz. <clears throat> Ama tam değil. Motoru falan da araştırmam gerekiyor ekstradan. Onları araştırdıktan sonra gayet güzel olacak bir uçak. Stok versiyonuyla tam versiyonunu, as versiyonunu karıştırmayın derim size. Yakıt tüketimi konusunda bayağı <laughs> iyi tüketiyor yakıtı. F-16'dan daha fazla yakıt tüketimi var. Çift motor olması da bunun sebeplerinden bir tanesi. Şöyle devam edelim. Kamçatka haritasındayız. Ben bu haritayı ekstra bir seviyorum. Neden bilmiyorum. Ama şu an çok kasvetli. Bizim skinimiz de haritaya uyum sağlıyor. Ekstra kasvetli olarak gördüğünüz gibi. Şöyle biraz alçalalım. Bakalım MiG-23 bizi takip atıyor.
决断速度，
Bakın.
决断速度，
Hız olarak şu an gayet güzeliz.
决断速度，
Bombalayacağımız bölgeyi bombalarız. Ama ekstradan peşimize insanlar takılacaktır burada.
决断速度，
SRC modunu bir tık kapatacağım.
决断速度，决断速度，
MiG-23 bizi bırakırsa çok güzel olur. Alçaldık çünkü yeterince.
决断速度，
<clears throat> Tamam. Biri bize füze salladı ama hiçbir şey olacağı yok o füzeyle. Yerden gidiyoruz zaten. Bakalım. Radarı bilerek kapattım çünkü <laughs> sağ tarafa görüşümü engelliyor radar. Şöyle bakmak yerine şöyle bakabiliyorum. Güzel güzel. Tamam. Şu yukarıda da bir uçak var. Bakın base'e herkesten önce gidip bombalayabileceğiz. Tabii insanların sol tarafa gitmesi de bunun bir etkeni. Ama olsun. Yetiştik neredeyse. Hala MiG-23 bize kilit atıyor. Şu arkadaki eleman. Şöyle kapatalım. Bombaları salıyoruz. Tertemiz 3000 XP'mizi alıyoruz buradan.
注意过载。注意过载。
Hasar veriyoruz. 2700 artı 3000 veriyor ya. Çok güzel. 700 veriyor. Uçak bu konuda gerçekten güzel. Şu arkadaş bizi salarsa çok mutlu olacağım. PL5, PL8. Tamam. Çok güzel. Şu yandan giden arkadaşa PL5C sallayacağım. PL8 bir tık daha yakından etkili bir füze. Dostlar, haberiniz olsun.
锁定。
Vuruldu. Tamam. Karşı karşıya da PL8. Uzaktan bir atarsanız. Şimdi mesela dönelim bu arkadaşa. Zaten az kişi, iki kişi var burada. Şuna dönelim. Şimdi bakın. Şu arkadaş tam PL keşke atsaydık. Neyse şimdi atacağım ama. Döndükten sonra. Arkadan
迎角过大，锁定。
flare attığı an yollayacağım. PL8'i. Pardon, PL5'i vurdu. PL5 bir tık daha uzun giden füze. What? <laughs> Kendi takım arkadaşımızla çarpıştık. Neyse. 1300 puan yapmışız. Bu oyundan da skorumuzu göstereyim. Eğer uzunluğu yeterliyse videoyu sonlandırırım. Eğer uzunluğu kısa gelirse bir oyun daha çekerim dostlar. Dostlar oyun bitti. Bu <laughs> BTT serverına gıcık oluyorum ya. Saçma sapan insanlar denk geliyor. EU serverında oynamanızı tavsiye ederim. Avrupa sunucusunda. Evet, ne kadar kazandık? 38.000'e 6700 kazandık. Direkt öldüğümüz için bir tane base vurduk. Bir tane de adam aldık. Gördüğünüz gibi 3000 temiz veriyor. Adam vurduğunuzda 3000 veriyor. 6000. Dostlar ilk iki oyun yeterli geldi. Videoyu burada keseceğim. Ama bu uçakla oynaması çok zevkli. İlerleyen dönemlerde yine bu uçaklarla video çekerim. Çünkü <laughs> gerçekten zevk alarak oynadığım uçaklar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.